Uykularım boşalmış zincirlerinden, Yalnızlığında çırpınıyor gece, çaresiz. Ümitler saklanırken birbirlerinden, Yaşanmamış aşklar, neredesiniz? Açıyor içimde bir bahar, Şimdi saat sana kaç var? Yıllar aramakta yıktı yılları, Rüzgarımda esen sesin senin, Hüznünden arta kalanları, Biriktiren gözlerin senin. Doğunca içime aylar, Şimdi saat sana kaç var? Bir dalga alıp götürdü bizi, nereye? Yürüyoruz birbirimize, uçsuz bucaksız. Kalp denilen o meçhul ülkeye, terk edilmiş hayaller, nasıl varacaksınız? Hasret aşka ölümsüzlük katar. Şimdi saat sana kaç var? Şimdi saat sana kaç var?